Yeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok çılgın, çok efsane, çok manyak, çok troll bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün böyle çok küfür yiyeceğimiz bir videodayız ve çok kupa kaybedeceğimiz bir videodayız. Bugün Mortis'le savaş topunda arkadaşlarımı, takım arkadaşlarımı trolleyeceğim. Evet, çok küfür yiyeceğim farkındayım ama yapacak bir şey yok. Sizler için her şey değer. Kupa da kaybedeceğim ama olsun. Şunu alayım. Şöyle kendi kaleme doğru ilk golümle başlıyorum arkadaşlar. <laughs> Şöyle yapayım ve atayım. <laughs> Abi çok seviyorlar ya. Allah'ım, Allah bilir ne yaptılar şimdi bana. Lan bırak oğlum, zaten kendi kaleme atacağım. Heh. <laughs> Abi yazık oldu bunlara ya. Alfa, İfa. <laughs> Çık oğlum çık. Vurma. Hadi bay bay. Abi ikinci golü de attım kendi kaleme ve <laughs> kaybettik oyunu. Çıktım. Çok küfür yedim biliyorum. Bu arada arkadaşlar videolarım tam hızla her gün video atmaya çalışacağım. Kendime video şeyleri içeriği belirledim. İkinci maça gireyim hemen. Olabildiğince çok video atmaya çalışacağım ve lütfen siz de videolarımı izleyip like atarsanız çok sevinirim. Alayım hemen topu. Bay bay. Tamam, vurma vurma bana. Sorun yok ya oğlum, yazık oldu ya. <laughs> Oğlum yine atacağız, yazık oldu. Tamam atalım. İş yapmayalım. Hemen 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 bana bırakın, bana bırakın, bana bırakın. <laughs> Abi yine atacağım. Lan bırak bırak mal. Ölürsem öldürürüm seni. <laughs> Nasıl bir cümleydi? Luis. Yiyeceğiniz mi? Gol yiyecek misiniz? <laughs> Konuşmayı unuttum lan. Ali Baba attı sayılır tabii ki. Abi 6 kupa daha kaybettik. 12 kupa oldu. 2 maç daha atalım abi. Çok fazla kupa kaybetmeye gerek yok. Çünkü 16.000 yolunda ilerliyorum. Yok oğlum, bunlar benimle tekrar oynamaz. Tekrar maça girdim ve 3. oyunumu oynuyorum. İnşallah çok küfür etmiyorlardır. Küfür ettikleri kesin ama çok küfür etmiyorlardır. Ver ver ver, bırak bırak, sakın vurma. Salak salak etler yapma. Lan mal. Hoppa, geldi mi gol? Geldi. <laughs> Oğlum ya, hem kupa kaybediyorum hem de şimdi dışım zarar şu anda benim. Lan oğlum bırakın gol atayım kendi kaleme ya. Bırakın. Tamam neyse, onlar da atabilir. Benim amacım zaten kendi takımımı kaybettirmek. Arkadaşlarımı trollemek. Ve olabildiğince yapmaya çalışıyorum. Tamam ver ver, pas ver pas ver pas ver. <laughs> Vermez ki. Bunlar artık bana güvenmez. Ver ver pas ver. Tamam bırakın bırakın bana.
Tamam, ben de oğlum. Hop. <laughs> İkinci golü de attım ve bu maçı da kaybettik arkadaşlar. Kaybettiğimiz için seviniyorum. Neden? İnşallah bu video çok izlenecek ve çok like alacak. Eğer bu videonun devamını, bu serinin devamını istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtin arkadaşlar. Hemen dördüncü maçım. Aynen, dördüncü maçıma giriyorum. Son maçım olsun mu olmasın mı? 5 maç atalım arkadaşlar. Tamam, 5 maç atalım. Çünkü zaten 2 dakikada bitiyor işim. Ve oyunu hemen bitireceğim de oğlum bir ne yaptın sen ya? Legendary. Ne? Legendary Hacker mıydı? Neydi ismi? Oğlum ya çok hastayım arkadaşlar. Ver top, pas, pas ver, pas ver. Evet tamam, çok güzel. Çok güzel. Ya oğlum atacaktım ben işte ya. Tamam, attılar sen. Ben attım sayılır. Ben attım sayılır arkadaşlar. İşte bu. Çok iyi gidiyoruz. Ya oğlum bu bir yine beni öldürdü ya. Allah belanı versin bir. İlk vuruşu vuruyor, ikinci de zaten ağzımıza sıçıyor. Neyse zaten gol atmaya geliyorlar. Hadi hadi gel. Pas ver, pas ver, pas ver. Pas ver. Lan oğlum pas versene. Ya sen nasıl bir noobsun ya. Ver topu ver. Tamam bırak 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 bırak. Bana vurma. <coughs> Arkadaşlar aldım ve golü atıyorum. Attım. 2-0 yine kaybettik. Bu maç birazcık daha uzun sürmüş olabilir ama yine kaybettik arkadaşlar. Video 4 dakika 11 saniye oldu ve 4 maçtır kaybediyoruz. Lanet olsun. Kaç kupa kaybettim Allah bilir. Bakayım şuradan savaş günlüğüne. Yenilgi, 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 yenilgi. 6, 12, 18, 18 ve 24. Tamam, 30 kupa kaybettik arkadaşlar. 30 kupa kaybettik. <laughs> Bir arkadaşlık isteği atmış, ağzıma sıçacak herhalde ben özelden bulup. Neyse arkadaşlar, bir videonun da daha sonuna geldik. Eğer bu videonu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu serinin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoma hoşçakalın. <laughs> Videoma hoşçakalın.